Fütuhu'l Gayb. Sultanül Evliya Gavs-ı Azam Abdulkadir Geylani Hazretleri. Dokuzuncu Makale. Keşif ve Müşahede. Allah sevgililerine ve bunlardan bir kısım olan ermişe, akıllara durgunluk veren, adet ve resmiyeti ortadan kaldıran ef'al-i ilahinin tecellisi açılır. Bu tecelli iki kısma ayrılmıştır. Cemal ve celal sıfatlarının tecellisi. Celal aynı zamanda azamet manasına da gelir. Bunların tecellisi kalbe çok giran gelir. İnsanı müthiş sarsar. Bu hal kalpte olur. Fakat zahiri duygulara da sirayet eder. Bazen görülür ve işitilir. Bu hali bir ravi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den nakletmiştir. Namazda yemek kabının kaynamasına benzeyen bir ses işitilirdi. Bu ses kalpten gelmiş ve zahirde de işitilmiştir. Bu hale sebep Allah'ın celal sıfatının tecellisini görmesi ve azamet-i ilahinin keşfolunmasıdır. Bu hale benzer şeyler Hazreti İbrahim aleyhisselam'dan, keza Allah ondan razı olsun Hazreti Ömer'den rivayet edilmiştir. Cemal sıfatının tecellisine gelince, bu sıfatın tecellisinde kalp nurla dolar ve bununla boş olur. Bu halde kalp rahat eder, lütuflara erer. Güzel konuşmaları burada duyar. Güzel sözleri bu halde işitir. Bunlarla beraber kendisine yüksek hediye müjdeleri burada verilir. Ve yüksek derecelere çıktığı kendisine burada haber verilir. Bu öyle bir makamdır ki bundan sonrasında kulun hiçbir iradesi olmaz. Her şey ezeli nasibe bağlanır. Kalem kurur. Artık taksim neyse o gelmeye başlar.
Allah fazlını ve rahmetini istidatlar nispetinde verir. Rahmet ve şefkatini onlara ispatlar. Bu hal ecel gelinceye kadar devam eder. Ki bu malum olan ölüm zamanıdır. Bundan sonra daha fazla açılır. Perdeler de kalkar, yükseldikçe yükselir. Bunun dünyada verilmesinin sebebi Allah'a karşı olan sevgi ve muhabbetlerinin onları bir tehlikeye götürmemesi içindir. Sonra takatleri kesilir, helak olurlar, zayıf düşer, ibadetleri yapamazlar. Halbuki onlar ölünceye kadar ibadet etmekle mükelleftirler. Bunlara bu maddi hayatta tam tecelli etmemesi ve tam tecellisini öteki aleme bırakması onun merhametinin eseridir. Böyle yapmakla sevdiklerinin kalplerini tedavi eder, terbiye eder ve maddi alemiyle manevi alemi bu şekilde idare eder. İncelikleri bilen ve hüküm veren O'dur. Bu halleri anlatan bir rivayet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den şöyle nakledilmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem maddi alemle biraz meşgul olduğu zaman, "Ey Bilal, bizi biraz dinlendir. Ezan oku da namaza kalkalım" buyurmuştur. Bunu anlattığımız güzellikleri görmek için söylemiştir. Yine bu sebeple şöyle buyurmuştur: Namaz gönlümün sürurudur.